Terbiye edilmiş nefislere ihtiyacımız var. Yarın Allah'a gittiğimizde kalbimize bakacak. Ruhumuzu terbiye etmemiz gerekiyor. İrademizi terbiye etmemiz gerekiyor. Aklımızı terbiye etmemiz gerekiyor. Sahip olduğumuz gücü, kuvveti de terbiye etmemiz gerekiyor. Terbiye edilmemiş bir iktidar bizi yezitleştirir, bizi belamlaştırır. Terbiye edilmemiş bir servet bizi karunlaştırır. Terbiye edilmemiş bir güç bizi firavunlaştırır. Terbiye edilmemiş bir başarı ne yapar? Bizi barbarlaştırır. Dünyanın terbiyeye ihtiyacı var. Bismillahirrahmanirrahim. Bizleri Ramazan'a kavuşturan Rabbimize hamdolsun. Peki Ramazan'da hedefimiz ne olacak? Neye odaklanacağız? Diyebilirim ki şu ayet-i kerimenin bize sunduğu, özellikle bize gelen emir üzerinden hareket edebiliriz. Kunu Rabbaniyin. Rabbanilerden olunuz. Okuduğumuz kitap, iman ettiğimiz kitap bizden Rabbanilerden olmamız isteniyor. Haliyle Ramazan'da en güzel belki de sorumluluk, Ramazan'da nasıl Rabbanileşeceğiz? Bunun için şu cümleleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle Rabbanileşmek, Rabbin has kullarından, halis kullarından, hanif kullarından olabilmek için her şeyden önce hayatın merkezine Rabbin rızasını koyacağız. Rant hesaplarını, reyting hesaplarını, rekabet ya da revanş duygularını geriye çekeceğiz. Her şeyin merkezine asli ve aziz olan tercihimiz Allah'ın rızası üzerinde yürüyeceğiz. Başarı budur, kazanmak budur, mutluluk budur. Hayatın sonunda Allah'ın rızası varsa, hayatın sonunda Allah'ın razı olacağı bir ölüm varsa bundan daha büyük mutluluk ne olabilir ki? O zaman Rabbanileşmenin ilk adımı hayatın merkezine Rabbin rıza ve rıdvanını koyabilmektir. İki, aidiyetimizi Rabbimize arz etmemiz lazım. Biz alemlerin Rabbine ait olduğumuzu her vesileyle vurgulayacağız. Kul inne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemin. De ki kuşkusuz benim namazım, tüm ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi Allah'a aittir.
Dolayısıyla aidiyetimizi Ramazan ayında inşallah zirve yapacak, alemlerin Rabbine ait olduğumuzu, intisabımızı, inkiyadımızı, itimadımızı, itisamımızı Allah'a arz edeceğiz. Ve bu şekilde aidiyetimiz ortaya çıkacak. Özellikle başıboşluklardan, boş vermişliklerden, hayatın akıntısına kendini terk etme gafletinden kendimizi kurtarıp ait olduğumuz Allah, ait olduğumuz Rabbimizin davasına, dinine bu vesileyle güncelleyeceğiz. Kendimizi gözden geçireceğiz. Allah'ın rızasından hareketle aidiyetimizi de netleştirmiş olacağız. üç. Ramazan ayında Rabbanileşebilmek için Rab kelimesinin bir anlamının da terbiye edici olduğunu unutmayacağız. Hani Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Beni Rabbim terbiye etti, ne güzel terbiye etti. İşte bugün biz müminlerin böyle bir terbiyeye çok çok ihtiyacımız var. Ramazan mektebinde öncelikle terbiye sürecimizi, tezkiye sorumluluğumuzu yerine getireceğiz. Peki neleri özellikle terbiye etmemiz gerekiyor? Onunla ilgili de şu altı hususu sanıyorum altını çizmem gerekiyor. Aklımızı terbiye etmemiz gerekiyor. Şımartılan akıl, mutlaklaştırılan akıl, rasyonalizme açık tutan aklı vahiy ile terbiye etmemiz gerekiyor. Karanlıklara karşı vahyin ışığına kendini açık tutmuş, hikmet yolcusu olan bir akla ihtiyacımız var. Onun da yolu aklın vahiy ile terbiye edilmesinden geçiyor. Yine bu meyanda nefsimizi terbiye etmemiz gerekiyor. Nefse emmarenin üzerimizdeki tahakkümünü, tasallutunu, kuşatmasını kırmak için Ramazan günlerinde ciddi bir nefis tezkiyesi, nefis terbiyesi oldukça önem arz ediyor. Arzularımızın baskısından, içgüdülerin egemenliğinden, şehvetin tasallutundan kurtulabilmek için terbiye edilmiş nefislere ihtiyacımız var. Başka türlü nasıl Rabbanileşebiliriz? Bir diğer husus, kalbimizi terbiye etmemiz gerekiyor. Her türlü kasvetten, gafletten, vesveseden, evhamdan, korkudan, kuşkudan, kaygıdan kalbimizi arındırıp selim bir kalp ile Allah'a gitmek istiyorsak terbiye edilmiş kalplere ihtiyacımız var. Eğer biz kalbimizi vahiy ile tezkiye ve terbiye etmez isek, tasfiye etme yoluna gitmez isek kalbimizi kaybederiz. Kasvete, gaflete yenik düşmüş olan, şehvetin kuşatmasına teslim olmuş olan bir kalple nereye kadar gidebiliriz ki? Yarın Allah'a gittiğimizde kalbimize bakacak. Kalbimizdeki ittikaya bakacak, ihsana bakacak, ihlasa bakacak, ikana bakacak. Ona göre bize muamele edecek. Bu bakımdan kalbi kurtarma operasyonlarını özellikle kalbi besleyen damarlarımızın güçlü ve güzel olması için şu Ramazan günlerinde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Takva yüklü bir kalp ile Rabbimize teveccühümüzü, teslimiyetimizi, tazarrumuzu inşallah arz edeceğiz. Bir diğer üzerinde duracağımız husus, terbiye babında söylüyorum. Ruhumuzu terbiye etmemiz gerekiyor. Ruhumuzu beslememiz gerekiyor. Görülen bir gerçekliğimiz var. Yorgun olan bir ruhla yaşıyoruz. Ruhumuzun heyecanı gitmiş, takatı gitmiş, mecali gitmiş. Harekete geçemiyoruz. Eylemliklerimizde bir düşüş var. Mücadele azmimizde, hareket ruhumuzda çok ciddi bir daralmanın olduğunu görüyoruz. Daralan ruhlarımızı güçlendirmek için terbiye etmemiz gerekiyor. Siz Kur'an ve sünnetle ruhunuzu terbiye etmezseniz ruhi çöküntülerden, ruhi depresyonlardan, ruhi bunalımlardan, buhranlardan kurtulmamız nasıl mümkün olabilir ki? İşte Ramazan ayında bedenimizi, midemizi aç bırakacağız ama ruhumuzu inşallah doyuracağız. Ruhun gıdası nedir, ruhun azığı nedir? Bunun üzerinde duracağız. Takva ile beslenmiş ruhlara çok ciddi anlamda ihtiyacımız var. İnşallah ruhumuz güçlenirse üzerimizdeki tüm ataleti, tembelliği, bezginliği, bitkinliği, yılgınlığı da biiznillahü teala savmış olacağız, kurtulmuş olacağız, ruhumuz da şifa bulmuş olacak. Bir diğer husus, irademizi terbiye etmemiz gerekiyor. İrademizin bize ait olması gerekiyor. İrademizin Rabbimizin emrettiği çizgide sorumluluklarını kuşanması gerekiyor. İpotekli bir irade ya da çökmüş bir irade, yorgun bir iradeyle ne üretebiliriz? Hangi hedefe ulaşabiliriz? Hangi salih amellerin üstesinden gelebiliriz ki? Bugün iradesizleştirilen bir toplum haline getirilmedik mi? Başkaları bizim adımıza karar veriyor. Bir başkasının önümüze koyduğu yol haritasına tabi olmak, tatbik etmek durumunda kalıyoruz. Özgün iradelerimizle Rabbimizin bize yüklediği ilahi teklifleri icra edebilmek, eda edebilmek için inşallah Ramazan'dan aldığımız ilhamla, Ramazan'dan aldığımız takviye ile hayata çok daha güçlü bir şekilde sorumluluk alanlarımıza inşallah dönmüş olacağız. Terbiye ile ilgili bir şey daha eklemek istiyorum. Sahip olduğumuz gücü, kuvveti de terbiye etmemiz gerekiyor. Aksi takdirde güç bizi zehirler, güç bizi ifsad etme yoluna gider. Güç zehirlenmesine yakandığımız zaman da güçten adalet çıkmaz, şiddet çıkar. Güçten zorbalık çıkıver, çıkıvermeye başlar. İşte terbiye edilmiş bir güç nedir? Şecaatin merkezi olacaktır o zaman. Cesaretin menbaı olacaktır. Adaletin güvencesi olacaktır. Ramazan ayında kim hangi güce malik ise, nasıl bir güç birikimine sahip ise o gücü Kur'an ve sünnetle nasıl terbiye edeceğinin çaresine bakacak. Ramazan mektebinden yüz akıyla mezun olmak, gerçekten Allah'ın razı olduğu kullardan olmak istiyorsak, özellikle bu beş hususun ciddi bir şekilde terbiyeden geçmesi gerektiğini düşünüyorum.
Mürebbimiz Allah Azze ve Celle. O mürebbinin yeryüzündeki öğretmeni de Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Göklerin öğrencisi, yeryüzünün öğretmeni olmak istiyorsak Aliya'nın tespitiyle öncelikle talim, tedris yetmiyor. Hatta tebliğimizde de başarılı olmak için mutlaka terbiye. Terbiyeyi ıskalayamayız. Şu an geçmişte aile terbiyesi vardı, mahalle terbiyesi vardı, cemaat terbiyesi vardı. Ama şimdi sadece bilgi teorileri üzerinden bakıyorsunuz. Tartışma üzerinden ömrümüz gidiyor. Buna son vermemiz lazım. İslami bilginin de özellikle terbiyemize katkı sağlaması gerekir. Biliyorum, hayatta her şeyin terbiye tabi tutması gerektiğini biliyorum. Terbiye edilmemiş bir iktidar bizi yezitleştirir. Terbiye edilmemiş bir bilgi, bir ilim bizi belamlaştırır. Terbiye edilmemiş bir servet bizi karunlaştırır. Terbiye edilmemiş bir güç bizi firavunlaştırır. Terbiye edilmemiş bir başarı ne yapar? Bizi barbarlaştırır. Dünyanın terbiyeye ihtiyacı var. Dünyanın kaynakları, imkanları, zenginlikleri çok. İnsanın sahip olduğu vasıflar da çok. Ama terbiye olmayınca insan misyonunu kaybediyor, halife olma özelliğini yitiriyor, İnsan özneliğinden kopuyor, nesneleşmeye, zavallaşmaya yüz tutuyor. Umarım şu Ramazan günlerinde şu terbiye noktasında ciddi bir disiplini en azından kendi özelimizde, kendi içe yönelik boyutumuzda, deruni boyutuyla, enfusi boyutuyla gerçekleştirebileceğimizi umuyorum. Rabbim vahiy ile terbiye edilen kullarından bizleri kılsın inşallah.